Merhaba, bu tatlı güzel modelin örneğini şimdi birlikte çıkartacağız. Benim kalın ipim olmadığı için model, e, kalın ve koton ipim olmadığı için model bende biraz daha küçük ve anlaşılmaz görünüyor olabilir. Ama ben şimdi size nasıl yapıldığını anlatacağım. Alıyorum. İki ilmek ters örüyorum. Burayı iyi dinlemenizi istiyorum. İlmeğimin arkasından şişimi geçirerek bir ilmek çıkartıyorum. Sonra da içinden geçiriyorum. Bakın, bir ilmeğimi çıkarttım. Şimdi de içinden geçiriyorum. Bir ilmek de buradan çıkarttım ve çekiyorum. İki ilmek yine ters örgü olarak ördüm. Şimdi ilmeğimi arkasından girdim ve ip çekti. <laughs> Bir ilmek çıkartıyorum. Bir de ön tarafından normal ilmek alırmış gibi hop bir ilmek daha aldım. Umarım net anlatabiliyorumdur. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Ha yalnız şunu göstereyim. İlmeğin yönü ben de bakın böyle. İlmeğin yönünü bu şekilde değiştirdiğimizde e, biraz daha kolay olabiliyor. Bakın buradan girip bir ilmek aldım. Hop, iç tarafından bir ilmek daha alıyorum. Böyle. Bir ilmeğin içinden iki farklı yönden iki ilmek çıkartıyoruz. İlmeğin isterseniz yönünü de değiştirebilirsiniz. Böyle alışı biraz daha kolay. Ama modelde herhangi bir değişim olmuyor.
Evet. Tekrar iki ters. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Arkada model kurmaya devam edeceğiz. Evet, ön tarafı ördüm. Şimdi arka tarafta artırdığımız ilmekleri keseceğiz. Son ilmeğimi örmeden bırakmıştım. İlk sırada hemen onu düz bir şekilde örüyorum. Bakın burada ters olan ilmeklerimi ikisini, yani model kurabilmek için ikisini bir ters öreceğim. Benim şişimin ucu çok kalın, kesmeye çok elverişli değil. Siz ince uçlu bir şiş tercih edersiniz. Sonra ön tarafta örmüş olduğum o iki ters arkada düz oldu. Onları yine düz bir şekilde örüyorum. Yine iki düzüm var. Bunları hop ters olarak ikisini bir aldım. İki ilmek düz örüyorum. Burada iki ilmek tersim var. Onları ters örüyorum. Yani terslerde ikisini bir örüyoruz. Düz ilmekleri de düz bir şekilde örüyoruz. Böylece modelimiz kurulmuş oluyor. Hemen size şu şekilde göstereyim. İşte böyle. Bu şekilde örerek arka arkaya küçük küçük nohutçuklar elde edebilirsiniz. Yalnız <clears throat> arka sırada kesme işlemini yaptıktan sonra ön sırada bütün işlemlerinizi düz, bütün ilmekleri, bütün örgülerinizi düz bir şekilde örer iseniz yine arka tarafta da bütün ilmeklerimi ters bir şekilde örerek iki model arasında düz bir alan oluşturduğumda Model biraz daha farklılaşıyor. İsterseniz bu şekilde de örebilirsiniz. Şimdi ben tamamlayıp bir sırada model koyayım. Nasıl göründüğüne birlikte bakalım. Şimdi modeli baştan bir tekrar birlikte kuralım. İpim kaçtı, şunu hemen bir düzelteyim. İlk ilmeğimi birlikte örüyorum. Bakın düzlerden sonra ilk iki ilmek tersti. İpimin yönünü değiştiriyorum. İki ilmek ters ördüm. Burada olan düz ilmeğimin içerisinden bir arka tarafından şişimle başını, şişimin başını dolayarak ip çekiyorum. Bir de ön taraftan girip yine bir ilmek almış oldum. Yine iki ters. Yine ilmeğin arkasından bir ilmek çıkarttım. Bir de ön tarafından bir ilmek çıkartıyorum. İki ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Ve arka taraftayım. İlk ilmeğimi örmeden örerek aldım. Burada tersleri, bakın burada iki ilmek tersim var. Tersleri iki ilmeğini yine birlikte aynı şekilde birlikte örerek alıyorum. Düzleri düz olarak alıyorum. Terslerin ikisini birlikte kesiyorum. Benim işi, şişimin ucu çok kötü, bu yüzden ip kaçırıyor. Size göstereyim diye küçük bir model başlamıştım. Burada terslerin ikisini bir alacaksınız. Yani bir kesme yapacaksınız. Düzleri de yine düz öreceksiniz. Sıra sonunda tekrar görüşelim. Bir iki sırada üzerine ördüm daha rahat görmeniz için. İsterseniz aranıza, arasına hiç boşluk koymadan böyle bir görüntü elde edebilirsiniz. Ya da araya iki sıra sadece düz örerek sonrasında model koyarsanız elde edeceğiniz görüntü de bu şekilde oluyor. Gideceğiz. Bu da arka tarafındaki görüntü. Kolay gelsin hepinize, görüşürüz.